Bir de Türkiye'de <clears throat> bazı siyasiler PKK neyse Çin'deki Uygurlar da aynıdır diye ifade veren bir takım devlet yöneticileri oldu, siyasiler oldu. Onlarla aranız nasıl? Onlardan herhangi bir zarar görüyor musunuz şeklinde bir soru sormak istiyorum. Yetkili ağızlar cevaplandırırsa memnun olurum. Selamünaleyküm tekrar.
Doğu Türkistanlıların Türkiye'de şu an demin de benim konuşmamdan ifade ettim. En rahat ettiği, her açıdan kendi vatanı gibi hissettiği ettiği bir tek toprak Türkiye'dir yani. Bunun hiç kuşkusu yok. Bu konuda Türkiye'ye benim bildiğim kadarıyla son 10 sene içerisinde 40-50 bin Doğu Türkistanlı geldi. Ve bunların çoğu şu an vatandaş olmuş durumda. Çok az bir sayı şu an o prosedür içerisinde devam ediyor. İlk önce zaten uzun dönem müddetsiz, yani süresiz ikamet verildi. Onun dışında şu an vatandaşlık süreci birçok vatandaşlık almış vaziyette. Kalanlar da prosedürler devam ediyor. Bu konuda çok yani ufak tefek belgelerle alakalı veya başka yahut güvenlikle alakalı bazı şeyler olsa da o zaman aşımıyla alakalı bir şey çözülecek ama politika olarak Doğu Türkistanlar bu konuda en kucaklanan ve en rahat ettiği bir ülke. Hatta Türkiye'den Avrupa'ya birçok ülkeye yaşam şeyden, geçimden dolayı da gidenler olup da tekrar Türkiye'ye dönüyorlar. Hatta Türkiye'ye gelmeyi arzu ediyorlar Avrupa'dan. Bunu bu şekilde kısaca anlatmış olayım. Yani siyasetteki o eksi ve artılarla ilgili zaten burada bugün bulunmamızın ana nedeni budur yani. Burada zaten Türkiye'de hem toplumda, toplumsal, hem siyasi partiler nezdinde, hem devlet nezdinde bu meselenin layıkıyla hak ettiği konuma gelmesi ve bunun karşılığında gerekli tepki ve icraatların sürülmesi için bu toplumda en hassas, en şuurlu ve en bu meseleyi ses getirip siyasi merkezlere hareketlendiren esas şeyden biri medya, gazetedir. Onun için bu kardeşlerimizi buraya davet etmemizin nedeni bu. Daha o dediğim şeylerin daha bizim arzu ettiğimiz noktaya gelmesi için çabalamak için buradayız. Teşekkür ederim. Halen ki Doğu Türkistan'ı inceleyebilirsiniz. Biz dışarıda sadece edukesi olarak yani bunu davayı, meseleyi savunma açısından hareket edebiliyoruz. Bir aktivist gibi çalışıyoruz. Yani biz Doğu Türkistan bağımsızlığı için böyle resmi bir karşılıklı devletlerle, ülkelerle, uluslararası platformlarla bir karşılıklı çalışma mümkün değil şu andaki aşamada. Sadece insan hakları üzerinde edukesi dediğimiz bu çalışma, savunma çalışması yapıyoruz. Ona rağmen bu meseleyi Doğu Türkistan'daki, aslında Doğu Türkistan'daki sıkıntıları demin söylediğimizin bin kat daha zamanımız yok, belki siz dinleyemezsiniz. Çok sıkıntılı, bu sıkıntıyı Amerika ve bu ülkelerin bunun üzerinden politika geliştirip Çin'i sıkıştırması, Bu bizim yani duyduğumuzu söylüyorum. Gittiğimiz bütün ortamlarda bunu konuşuyorlar. Amerika kaşıyor. Bir de Türkiye'de de bazı yani çok güçlü olması da bir takım medya var ama boyutundan sesi çok yüksek olan, bazen zaman zaman dış politikada çok etkili olan insanları biliyorsunuz Türkiye'de. Bunu çok ciddi bir şekilde dezenformasyon yapıyor ve teşkilatlarımızı karalama, kişisel her türlü bunu yapıyorlar. Bundan dolayı ben mesela ister bu İslami toplulukların bütün toplantılara gidiyorum, yerel ve uluslararası. Orada ben her zaman konuşmamın önünde diyorum ki ya böyle demeyin Uygurları, yani Amerika şey yapıyor falan. Ya bizim elimizi siz tutun. Amerika'nın canı cehenneme diyor. Lanet olsun onu. Siz gelin bizim elimizi tutun diyoruz. Ama budur bizim anlatmak istediğimiz. Bunları çok karşılaştığımız için bunu söylüyoruz. Yani Doğu Türkistan diğer şeyiniz neydi son? Bunun dışında.
Yani Çin kaynaklarından bilgi alıyorsunuz. Yani bu kadar mı kötü?
Hayır.
Kendi kaynaklarınızdan.
Şimdi bakın biz mesela ben Kaşgarlıyım. Hepimizin bir Doğu Türkistan'da benim annem var, kardeşlerim bütün Doğu Türkistan'dadır. En az bu son 10 sene içerisinde 7 senesi daha çok şiddetliydi. Mesela internette olsun, yani iletişim unsurları, telefon, bütün bu teknoloji Çin'in önüne şu an geçmiyor. Buna rağmen ben mesela annem ve akrabalarımla tam 7-8 sene içerisinde bir kez görüşememişim. Yüzünü görmeyeli daha fazla oldu ama en azından telefonda hal hatır sorardım. Bir ay, iki ayda. Ama şu an ben dahil burada hiç kimse ailesinden haber alamıyor. Halbuki niye? İnsanlar şu an birçoğu ailemizden, herkesin akrabasından veya bizatihi ailesinden birçok kişi tutuklanmış. Toplama kamplarında bir sene, iki sene yatmış. Mal mülkleri talan edilmiş, mühürlenmiş. Yani bu şekilde en az burada bir bizim dernekte yönetici bir arkadaşın annesi 8-10 sene önce bir kez ilk defa şu an bir ay başladı Urumçi İstanbul uçaklara. Başlandığında gizli saklı böyle gelmiş, 10 gün kalarak gittiğinden dolayı 80 yaşlarında bir annesini 15 senelik hapse mahkum etmiş. Sadece Türkiye'ye gittiği için ve o hapiste vefat etti. Birçok. Bu bizim hayatımız. Biz bunu yaşadığımız şey. Şimdi bu son 7 sene içerisinde gerçekten Doğu Türkistan halkını, bireyleri kendi ailesinden ve toplumu bizden, bütün diasporadan tamamen kopardı. İnsanların birçoğu tutuldu, kayboldu, telefonlarını kapattı veyahut ya bu dış dünyadan akrabalarının aranmasını istemediğinden dolayı da telefonları değiştiriyor. Ve hatta değişmese bile aradığınız zaman yüzünüzü kapatır ve bu telefon tekrar açılmaz, kapanır. Bundan dolayı ben mesela annemin Hayatta olup olmadığını bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Kardeşlerimle ilgili hiç bilgim yok. Eşimin abileri vardı. Onların hepsinin mal mülkünü almışlar, mühürlemişler. Birkaç sene yatıp çıkmış. O duymuş ama kendisi görüşmedi. Bu şekilde bir vaziyet var ama ona rağmen şimdi Çin kendi içinde bir sistem oluşturmuş, sosyal medya ağı. Ve Çin'in içerisinde bizim insanlarımız var. Çin'in içinde biraz daha gevşek oluyor. Ve bundan dolayı sosyal medya aracılığıyla bir takım şeyleri insanlar çeşitli bahanelerle, şarkılarla, bir ifadelerle kendi video çekip yayınlıyor. Bu onun görsel kanıtı olarak kullanabileceğimiz şeyler. Esas da bu bilgiler burada Türkiye'den, dünyadan giden yabancı yerel seyahatçiler, YouTuber'ların birçok bu konuda videoları var kanıtlanmış ve bizim de bu şekilde Çin'in kaynaklarından veyahut Çin'in içinde, iç kesiminde olan Uygurlardan bize ulaşan bilgileri esas alarak sizlere ulaştırmaktayız. Evet, son bu devletle yani irtibat biz Dışişleri Bakanımızla tabii ki böyle çok özel bir ortamda görüşemedik, randevu talep ettik. Ama Dışişleri Bakan yardımcılarıyla, danışmanlarıyla, İçişleri Bakanı veya başka siyasi parti başkan yardımcıları gibi genel başkanlarıyla görüşmelerimiz oluyor. Bu konuda biz bu bütün hassasiyetlerimizi dile getirdik. Hatta Sayın Dışişleri Bakanımızın Urumçi'ye, Kaşgar'a gitmesinden önce biz Dışişleri Bakanlığı'nı ziyaret ettik. Bakan yardımcılığıyla görüşmüştük. Bu konuda hatta AK Parti dış ilişkilerle alakalı Zafer Sırakaya Bey de zaten sonra kendisi Çin'e gitti. 15 gün bayağı uzun bir ziyaret oldu. Biz bunlarla görüşmede bulunduk. Zaten Türkiye'nin Doğu Türkistan'a uzun zamandır bir heyet gitme söz konusu idi. Herkes biliyor bunu. Çin sürekli davet ediyordu. Gelin Hodri Meydan gibi. Gelin diyordu. Çünkü biliyor nereye getirip göndereceğini biliyordu. Türkiye de bunun farkındaydı. Biz görüştük, bunları anlıyoruz konuşmalarda. Yani oraya giderse, yani oraya giden bir irade ile gitmesi lazım. Yani boş gittiği zaman biz de zaten çok açık net söyledik. Bütün diaspora dört gözle size bekliyordu dedik. Gidersiniz eğer bir orada göz zaten biliyor, Türkiye gitmeden de biliyor ama gitmek başka bir şey. Gittiğinizde bir iradeyle gitmeniz lazım. Eğer bir şey gördüğünüz, tespit ettiğiniz zaman onunla ilgili bir duruş sergileyeceğinizi eminseniz gidin.
Yoksa gidip susarsanız daha yine kötü, aleyhte konuşsanız daha kötü. Zaten Türkiye mazlumlarla ilgili çok ciddi söylemleri var. İcraatları da oldu. İslam dünyasında bir kanaat oluştu, ümit oldu. Buna çok zedeleyecek dedik. Bunun için eğer gidilirse bu irade olması lazım ki geldikten sonra yumruk atabilirsiniz. Sonra giderken biz dedik, Türkiye'den insan haklarını savunan sivil toplumdan, meclisten, gazetecilerden ve bizim diasporadan ister Türkiye, Türkiye dışında Uygurları temsil edecek bizim gösterdiğimiz bir iki kişi bu heyette olmasını istedik. Yani daim istedik. O nedenle Türkiye herhalde farklı bir şekilde heyet yerine direkt Dışişleri Bakanı gitti. Bizim gördüğümüz kadarıyla Dışişleri Bakanı'nın orada asıl ziyareti Doğu Türkistan'la ilgili olmadığını siz de bilirsiniz. Yani orada Orta Doğu özellikle <clears throat> şeyle ilgili, Gazze ile ilgili bir durum vardı. Bunları bu esasda önde gözüküyordu. Giderken tabii ki Türkiye-Çin, bu da çok önemli bir şey. Türkiye-Çin ilişkisinde yani Doğu Türkistan ve Uygur hiçbir şekilde gündeminde yakından uzaktan alakası olmasa dahi görüştüğünde, çünkü arka planda beklentide Türkiye'de herkes ne yapıyorsun kardeşine, kardeşinle ilgili diye bir ses, yüksek ses olduğu için mutlaka Uygur meselesi diye bir şey geliyor. Ve yani gittiğinde hemen Uygur kardeşlerimizi unutmadık açıklaması beraberinde ekleniyor. Ve onun dışında da Çin'in toprak bütünlüğü meselesi her zaman gerekli gereksiz bir şekilde o her zaman ön planda duruyor. Şimdi Sayın Bakan'ın gitmesinden önce biz bir iki gün önce çok zor birkaç kanaldan biz endişelerimizi, talep ve önerilerimizi ilettik ve ulaştığını söylendi bize. Ondan sonra ziyarette biz zaten Doğu Türkistan ile ilgili değildi ama Pekin'deyken verdiği, yani onda iki kelime Kaşgar Urumçi ile alakalı söylediği, yani Türk İslam dünyasının bağlamlı bir şey söyledi. Bu sevindirse de eleştiriler de beraberinde oldu. Her icraat falan filan. Yani biz ona da biz yetindik yani. Tamam güzel, bunu söylemek de zor Çin'in önünde. Bunun belki şeyi gelir, arkası gelir dedik. Şimdi tabii ki bunun çok net, yani Doğu Türkistan'la ilgili ne konuşulup ne anlaşılmıyor. İleride göreceğiz. Ama bizim ekip çok ciddi çalışma yaptı. Şimdi orada demin de söyledi, Çin'e Türkiye'den üst düzey heyet ziyareti gittiğinde kesinlikle Çin'in iç medyasında verilen demeçler Türkiye'de yansımasının çok farklı oluyor.
Yani kesinlikle aynı şey yansımıyor. Onun için biz burada yansıyanı değil, Çin'de yansıyanını araştırdık. Arkadaşlarım bu konuda raporları var, yazılar. Hatta onu da biz dışişlerine ulaştırdık. Yani bundan sonra hatta AK Parti'den de Çin Komünist Partisi'nin davetiyle bayağı uzun bir ziyaret oldu. Biz de temastayız Zafer Sırakaya Bey'le. Yani bunun akabinde bizim gördüğümüz Çin çok yoğun bir ticari ilişkiler çok ciddi bir şekilde gelişti. Baydi ile ilgili de köle işçilikle alakalı eli kanlı bir teşkilat, ticari şirket. Ya o şekilde biz bunu çok ince tarıyoruz. Bunu da zaman zaman dile getiriyoruz. Demin Derya Hanım'ın açıklaması vardı geçen günlerde. Bunu da bizim kendisiyle görüştüğümüz raporlarla dayanaklı. Yani bu konuda biz hiçbir zaman toplumu yanıltmayız. Dezenformasyonla çok dikkatli davranıyoruz. Yine de bu davanın iyi bir şekilde anlaşılması için bundan sonra da bunun o şekilde birebir çok gerçekçi, kaynaklı bir şekilde sizlere ulaşması ve bu vesileyle bizim de destekçimiz olmanızı temenni ederek burada buluştuk. Teşekkür ederim.